Yeni bir dünya içine lele, yeni bir dünya içine lele. Verdik omuz omuza, gönül gönüle. Verdik omuz omuza, gönül gönüle. İnandık Hakka, güvendik halka. İnandık Hakka, güvendik halka.
Ben bu projeyi Devlet Planlama Teşkilatı'ndan geçirdim. Geçirirken devletin en yüksek müsteşarının suratına kalemlik vurdum.
Halka inandık, Hakka güvendik, halka inandık, Hakka güvendik.
Ben bu Beşikdüzü'nün nüfusunun her geçen gün geriye gitti. Bu Beşikdüzü'nün her geçen gün ekonomisinin geriye gitti. Esnafın siftahsız kepenk açıp kapattığını gözlemliyorum. Diyorlar da bir kere ben buraya üniversiteyi getireceğim kardeşim. Canın pahasına da olsa buraya fakülteleri kuracağım. O Besatut'u ben on dört sene önce sattım arkadaşlar. on dört sene önce beş yüz milyara, dört yüz seksen milyara sattım ben o Besatut'u. Belediye Başkanı Mehmet Kalay'dı, millet milletvekiliydi. El sıkıştık, protokol yaptık. Besatut doktor eğitim merkezi olacak. O zamanın yöneticileri gelen parayı almadılar. dört yüz elli milyarı Ankara'ya düğüne kaldı. Aralık ayında gitti.
Sevginin gücüyle milyonlar oldu.
Bakanın bize bir sözü daha vardı. Bugün plaj olan yere iki yüz yataklı devlet hastanesi yapıyor. Bir temelini attırabilseydik, bir temelini attırabilseydik, bugün biz o hastanenin sahibiydik. Benim seçtiğim belediye başkanı, benim seçtiğim meclis üyeleri Besatut'u satmadı.
İnandık Hakka, güvendik halka, inandık Hakka.
on dört sene sonra veya on iki sene sonra niye geldim buraya? Bunlar için geldim. Uhde kaldı içimde bunlar, uhde. Ben bu işin hakkını veririm diyorum. Bana inanın. elli yedi yaşında olmama rağmen o hırsı taşıyorum. Bu uhdeyi içimde her zaman yaşıyorum. Bozduğum keyfi, bırak, geride bıraktığım, Ankara'da bıraktığım düzeni bilseniz, sen kafayı mı yedin dersiniz. Evet, ben bu Beşikdüzü için kafayı yedim.
Sizlerin misafiri olmaktan onur duydum. Teşekkür ederim her türlü hazırlığı yapan arkadaşlara. Tabii malum belediye başkan adayım AK Parti'nin. otuz Mart bir yerel seçim. Artı bir özelliği de Trabzon'un büyük şehir olması hasebiyle köylerinde mahalleye dönüşüp bu büyük şehirde de oy kullanacağız. Eskiden sadece Beşikdüzü merkez oy kullanırken bugün seçecek olduğumuz belediye başkanlığı için köylerimiz, yani yeni mahallelerimizde oy kullanacağız. Yani otuz altı mahalle var Beşikdüzü'nde. Bunların belediye başkanı olacak. Aynı zamanda Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi için de oy kullanacağız. Önemli bir seçim. Seçime gelmeden iki şeyin altını çizmek isterim. Ben Beşikdüzü'nden on dört sene önce milletvekili seçildim. doksan dokuz yılında Trabzon Milletvekilliği görevi yaptım. Bu görev sürem üç buçuk yıldı. Erken seçime gidildi. Üç buçuk yılda milletvekilliğimiz bitti. O zaman da bu kahvelere geldik, köylere çıktık. İşte dedik ki yani verin bize bir oy, gidelim çalışalım. Beşikdüzü için çalışalım, Trabzon'un diğer ilçeleri için çalışalım. İşte bu vatandaşa, bu millete hizmet edelim. Çünkü beni şekillendiren, benim dünya görüşümü oluşturan anlayışa göre, benim hayat felsefemde kibirlenmek, böbürlenmek, kötü alışkanlık, Allah'ın gücüne gidecek şeyler, huylar yok. Senin felsefende bu millete hizmet etmek var, hizmetkar olmak var. Sen Allah'ın sana bahşedeceği ömrü bu millete hizmet yolunda ada. Bu felsefeyle kendimi yetiştirdim. Bu yolda çok sıkıntılar çektim. Ee, ne bileyim ezalar çektim, cefalar çektim ama Cenab-ı Allah bana her türlü makamı yükseğe de gösterdi, en sıkıntılı yerleri de gösterdi. Bu hayat yolunda bu şekilde yoğrulmuş bu kardeşimiz. Milletvekilliği dönemimde Trabzon genelinde kendime bir hizmet alanı buldum. Yapabildiğimi yaptım. Vakfıkebir'e de, Şalpazarı'na da, Tonya'ya da, Ofa Çaykara'ya da elimden ne gelirse, hangi proje varsa orada yatmadık, orada oturmadık, keyif çatmadık. Meclis çalışmalarımın yanı sıra bu projelerimizi de hayata geçirmeye gayret sarf ettim. Ama benim için doğup büyüdüğüm bu Beşikdüzü her zaman milletvekili de olduğum zaman bile ayrı bir Önem taşıdım. Beşikdüzü'ne daha çok eğilmek istedim. Beşikdüzü'ne daha çok yatırım yapmak istedim. Beşikdüzü'ne daha çok zaman ayırmak istedim. Bir şeyler yaptım. Bir şeyler yaptım. Yapmaya gayret ettiklerim oldu. Sonuçlandırdıklarım oldu. Organize sanayi, sağlık meslek lisesi, hükümet konağı, işte sağlık ocağı, psikobirlik binası gibi yerleri Allah'a çok şükür başardık, yaptık. Ama bu Beşikdüzü'ne her gelip gittiğimde insanların dertlendiğini, oturup sohbet ettiğim insanların bu Beşikdüzü'nün her geçen gün biraz daha küçüldüğünü, paranın Beşikdüzü'nde kalmadığını, ekonomisinin gerilediğini, bir takım kurumlarının buradan gittiğini, nüfusun azaldığı gibi şikayetleri hep dinledim. Ben de bu milletvekilliği döneminde şunu fark ettim. Ya bu belediye başkanlığı birilerinin düşündüğü gibi veya birilerinin seçildiği zaman algıladığı gibi böyle rahat bir koltuk olmamalı. Bu insanlar ister iktidar partisinden ister muhalefet partisinden olsun gayret göstermeli. Ankara'nın kapılarını aşındırmalı, projeleri hazırlamalı, Ankara'da bu projelere destek bulmalı. Bu gayretin içerisinde olsun istedim. Ama gelin görün ki bizim ilçemizde milletvekilliği döneminde beni yaptığım hizmetlerin bir kısmını başardık, bir kısmını ise başaramadık. Beni bu Beşikdüzü ağlattı. Çok ağlattı. Telefonlarda ağladım ben bu Beşikdüzü'ne hizmet getirmek için. Ben bu Beşikdüzü'ne hizmet etmek için gecemi gündüzüme kattım. Ama seçilmiş belediye başkanı veya belediye meclis üyelerine söz anlatamadım. Ankara'ya sözümü dinlettim. Ankara'dan projelerimi geçirdim. Ama Beşikdüzü'ne maalesef bir inat uğruna mı diyeyim, bir hırs uğruna, kapris uğruna mı, benlik uğruna mı neyse bu millete yapılacak olan hizmetin Beşikdüzü'nden engellendiğini gördüm. Buna inanın. Küçük bir örnek vereyim. Yani buraya geldiğim için, e, burada burayı da biraz e, ilgilendirdiği için söyleyeyim. Şu Çeşmeönü Limanı'na yıl iki bin bir Ro-Ro projesi geliştirdim. Hani son beş yıldır Trabzon'un gündeminde var ya, lojistik merkez, lojistik merkez gitti O P A gitti idare ediliyor ya. Ben onu on iki sene önce Beşikdüzü'ne kuruyorum.
Sen de hoş geldin. on iki sene önce bu projeyi ben gerçekleştirdim. iki yüz elli milyar bu proje için para harcadım. Buraya ekipleri getirdim. O limanı ölçtüler, biçtiler. O liman tamamen kapanıyor. Önüne onun daha büyüğü yapılıyor. Yani buradan ihracat ürünleri, ihracat ürünleri gemilerle, roro gemileriyle Rusya'ya, Ukrayna'ya taşınacak. Proje bu. Artı bir de elektrik çevrim santrali, doğalgaz çevrim santrali, Beşikdüzü ve yöresine doğalgaz verecek proje. O zamanın değeriyle kırk milyon dolardı. Yani bugünün Türk parasına vurduğunuzda kırk seksen trilyonluk bir projeydi. Ben bu projeyi, hiç aklımda yoktu bunları burada konuşacağım ama bu akisi olduğu için konuşmak istedim. Çünkü bu akiseden bu işin şahidi var. Şahidini söyleyeceğim sonra size. Ben bu projeyi Devlet Planlama Teşkilatı'ndan geçirdim. Geçirirken devletin en yüksek müsteşarının suratına kalemlik vurdum. Dedi ki bana bunu sen nasıl yapacaksın? Beni böyle bir baktı bana. Bu mu oldu milletvekili dedi ya. Ben dedi devletin en büyük müsteşarıyım dedi. Benim bakan olmam lazım dedi. Bu proje dedi kırk milyon dolar dedi. İşte elli senede biter, yirmi senede biter. Parayı nereden bulacaksın gibi hikaye okudu. Ben de kalemlik vardı önümde, attım suratına, seni buraya biz getirdik, bu proje geçecek dedim. Yani şu Beşikdüzü için vallahi da billahi delilik yaptım. Devletin en büyük müsteşarının suratına kalemliği attım. İşte Sami abi bunun canlı şahididir. Sağ değil mi Sami abi? Sedef Yavuzlu'nun kızı devlet planlamada çalışıyor. Bu projeyi niye gerçekleştiremedim biliyor musun? Ne yazık ki benim belediye, benim destek verdiğim, bağımsız seçtiğim belediyem Çeşmeönü Plak Limanı'na o projeyi imarda işleyemediği için gerçekleştiremedim. Ondan sonra da hükümet düştü. Bir başlansaydı o proje, o proje bitecek. Ama başlatamadım. İşte bu belediye başkanlığı bunun için önemli. Ben bu Beşikdüzü'nün nüfusunun her geçen gün geriye gittiğini, bu Beşikdüzü'nün her geçen gün ekonomisinin geriye gittiğini, esnafın siftahsız kepenk açıp kapattığını gözlemliyorum. Bunu görüyorum ya. Yani bu Beşikdüzü'nde ben şimdi aday oldum. Şu afişleri dedim ki boş dükkanları asayım. Arkadaş yirmi tane tuttuk, otuz tane tuttuk. Hala geliyor insanlar benim dükkanımı da tut diye. O kadar boş dükkan olduğunu ben Beşikdüzü'nde bilmiyorum. Bakın o dükkanların sahipleri kendisi geliyor benim dükkanıma da afiş as diyor. Niye boş? Ben buraya bir şey yapmak istiyorum. İşte il gibi olacak diyorum. Olmalı diyorum. Vaat verin size. Ne vaati vereyim size? Haya duyuyorum Allah'tan, korkuyorum. Diyorum ki arkadaş benim size tek vaadim çalışmak. Vaat ver, çalışacağım. Vaat ver, çalışacağım diyorum. Şimdi bir vatandaş bir seçim önce kırk tane elli tane vaat verdi. Bir tanesini yapmadı. Bir tanesini. E ben diyorum size yüz kırk tane vereyim, iki yüz kırk tane vereyim. Beni mi, onun için mi belediye başkanı seçeceksiniz?
Yani burada okumaya imtina edelim yani. Şurada bir seçim önce oy verdiğimiz arkadaşın vaatleri var. Anladınız mı? kırk tanesini okuyayım size. kırk tane var burada. Bir tanesi yapıldıysa bırakıp gidelim. O gitmiyor mu buradan aşağı? Fatsa'da, Ünye'de, Terme'de, Çarşamba'da otogarları görmüyor mu? Görüyor. Diyor ki benim ilçemde de olsun. O görmüyor mu hastaneleri? O ilçelerdeki düğün salonlarını görüyor. Yapamıyor. İşte bu Beşikdüzü otuz senedir muhalefet partisinde. İşte yapmış buraya aşağı. Yani teleferik olacak, otogar olacak, hastane olacak, düğün salonu olacak, sinema salonu olacak, kapalı pazar olacak, huzur evi olacak, kreş olacak, ucuz konut yapılacak, hamam olacak, soğuk hava deposu olacak, bu şey olacak, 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 bir sürü yazmış. En sonuna da demiş ki, kedi ve köpeklere barınak olacak. Sizin oyunuz vardı, sizi kandırdı. Onların oyu yoktu, onları da kandırdı, kandırdı yani. Mesele bu kadar basit. Ha bunların hepsi yapılır. Yapılır ama bu çözüm değil Beşikdüzü için. Bunlar çok basit projeler. Dosyayı koysun koltuğun altına, İller Bankası'ndan gider alırsın bu parayı. AK Parti'nin şu anda Türkiye genelinde benim gibi ilçe, Beşikdüzü gibi ilçe en az bir tane belediyesi vardır. Bakanla direkt görüşebilecek adama ihtiyaç var Beşikdüzü için. Bu Beşikdüzü için oralarda randevusuz genel müdürlerle görüşecek adama ihtiyaç var. Benim derdim başka. Yani şu Akise yolunu çok öncelerden siz beton döktünüz. Beşikdüzü'nün örnek bir köyüydünüz. Gıpta ederlerdi size diğer köylüler. Şimdi aranızda para toplasanız, bu yolu deseniz ki altın kaplayalım. Çarşıdan buraya kadar altın kaplasanız. Şu gidinin cebine beş kuruş girer mi? Soruyorum size. Veya eczanenin önünü Vahap abi altınla döşese, bir lira oradaki karşıdaki lokantacının geliri artar mı? Artmaz. Benim birinci önceliğim, çalışmamın birinci hedefi bu Beşikdüzü'nün gelirini artırmak. Bu Beşikdüzü'nün nüfusunu artırmak. İki şey söyleyeyim size. Fazla da lafı uzatmayayım. Ne yapacağım konusunda soruyorlar da. Bir kere ben buraya üniversiteyi getireceğim kardeşim. Canım pahasına da olsa buraya fakülteleri kuracağım. K T Ü bugün kırk bin nüfusa çıktı. Karadeniz Teknik Üniversitesi. Bu yıl bölünecek bu üniversite. Bu üniversite iki tane K T İ ve K T Ü adı altında devlet üniversitesi olarak bölünecek. Elimizde çok güzel bir imkan var. yüz on dönüm Beşikdüzü Öğretmen Okulu'nun arazisi var. yüz on dönüm. Eğer ben bu araziyi K T Ü'ye verebilirsem, yanında da hediye olarak o plajı verebilirsem, sosyal tesis olarak K T Ü'yü cazibe, cazip gelsin diye, buraya üniversite gelir temellerini atar. Fakültelerini teker teker kurar. Belki herkesin özlediği o tıp fakültesini bile kurdururuz ona. Biraz da Ankara'dan ona destek veririz e, ekonomik açıdan. Bu üniversite burada yeşerir. Zaman içerisinde Söğütlü gibi olur.
yirmi beş otuz sene önce babam beni o Söğütlü'ye uçak görmeye getirmişti. Orada yolun altında bir uçak var. Bir evin bahçesindeydi. Dedi ki bana, gelin sizin dedi burada bir uçak var çocuklar. Anadolu arabası vardı, gittik Söğütlü'ye. Böyle söğüt ağaçları yolun, yolun altında adam zenginin biri bahçesine uçak koymuş. Uçak, bildiğiniz uçak ha. Öyle maket falan değil. Girdik içini gezdik. on tane ev vardı. Trabzon'un ekabirleri, doktorları falan orada Söğütlü'de on tane ev yapmıştı. Şimdi ne oldu Söğütlü? Söğütlü Söğütlü yapan ne? İşte o eğitim fakültesi, o, o fakülte, o öğrenciler, o para. Biz bu temeli burada Beşikdüzü'ne atmak istiyoruz. Benim birinci hedefim bu. Bu Beşikdüzü'ne para girecek. Bu öğrenciyi de o Çamlık Köprüsü'nün orada tutmayacağım. Raylı sistem diyorum ya, bunu da ya aşağı yoldan ya yukarı yoldan çarşının içerisine o öğrenciyi taşıyacağız. İki tane vagon bunun alt tarafı. Elektrikle çalışıyor. Konya'da, Kayseri'de, Eskişehir'de var. Olmayacak bir şey değil. Ben bu projeyi Büyükşehir Belediye Başkanı Orhan Gümrükçüoğlu'na bahsettim. Sen vekilim bir başka adamsın dedi bana. Hemen yaparız dedi. Trabzon'da böyle düz yer yol yok dedi. üç kilometreyi Orhan Gümrük, ben namını almayayım. Gümrükçüoğlu sen anlamını diyeceğim buna, sen yap buraya bunu. altmış bir projesinde var ya, eksik kaldı. Buraya tamamla yaptın de Trabzon'a. Bunu yaptırabilmemiz önemli. Ben cezaevi yapacağım diyormuşum. E, yapacağım. Ama o cezaevi Beşikdüzü'ne yakışmazmış. Niye yakışmıyor? Niye yakışmıyor? Ulan projesinde dört yüz elli tane lojman var onun. Orada yedi yüz tane insan çalışacak. Gardiyanı, baş gardiyanı, bilmem nesi yedi yüz kişi. dört yedinin yirmi sekiz. İki senede bitireyim onu, Beşikdüzü'nün nüfusu üç bin artacak. Her ay Beşikdüzü'ne iki trilyon fazla para girecek. iki bine yakın mahkum burada kalacak. Buraya Türkiye'nin dört bir tarafından insanlar yakınlarını cezaevine görmek için gelecekler. Otel ihtiyacı doğacak. O cezaevi Beşikdüzü'nden beslenecek. Ya bu para da parayı bulacağız da. Ulan para sevilmez mi? Adam kültürel doku diyor bana. Ulan para gelecek buraya. Abi buranın kültürel dokusu var abi. Cezaevi yakışmazmış abi. Bozar bizi abi. Yok abi beni bozmaz. Bu cezaevi burayı kalkındırır. Yani bu iki proje. Ha ondan sonra bir hastane olayı var, şey Besatut olayı var falan. Besatut'u ne yapacaksın oraya? Ben Besatut'u bedava vereceğim. Vallahi bedava vereceğim. Kimseden para istemiyorum Besatut için. Ama bir şartım var. İmarda her türlü kolaylığı sağlayacağım. Bana oraya beş yıldızlı bir otel, beş, en az beş yüz yataklı diyeceğim. Yapana bedava veriyorum. Ben bunun o müteşebbis insanı bulacağım ben Türkiye'de. Bugün Söğütlü'de eğer Hilton beş yıldızlı bir otel yapabiliyorsa, buradaki üniversitenin ve oranın potansiyeli için yapıyor. O cezaevi o potansiyeli sağlayacak.
Bir turizm, bir oteller zincirine bunu yaptırmamız lazım. Yaptıracağız. Çok zengini var bu ülkenin. Çok bakan ağzına, başbakanın ağzından çıkacak iki kelimeye takla atacak adamı var. Tamam. Birine bir talimat verilecek, git Beşikdüzü'ne bir otel yaptıracak. O kadar basit. Parayı kazanacak buradan. Turistini götürecek, misafirini götürecek, burada ağırlayacak. Düğün salonunun içinde olur, konferans salonunun içinde olur. Her şey olur. Yani bunlar Beşikdüzü'nün ekonomisini canlandıran şeyler. O Besatut deyince gene tüylerim diken diken olur. O Besatut'u ben on dört sene önce sattım arkadaşlar. Şimdi ilk defa şimdi bedava veriyorum. on dört sene önce beş yüz milyara, dört yüz seksen milyara sattım ben o Besatut'u. Sayın Bakan o zaman Osman Durmuş'tu. Trabzon Valisi Adil Yazar'dı. Belediye Başkanı Mehmet Kalay'dı. Millet milletvekiliydi. El sıkıştık. Protokol yaptık. Besatut doktor eğitim merkezi olacaktı. Açayım biraz. Yani her ay otuz doktor, otuz doktor farklı farklı bir ay kulak burun boğazcı, bir ay gözcü gelip orada eğitim görecek. Hizmet içi eğitim merkezi doktora. O zamanın yöneticileri gelen parayı almadılar. Devlet parasını yolladı. Bakan, e o protokol yaptık ya, el sıkıştık ya. Vali isyanlarda, para valilik emrinde dört yüz elli milyarı Ankara'ya duyuna kaldı. Aralık ayında gitti. Eğer bugün o oteli satmış olsaydım, o bakanın bize bir sözü daha vardı. Bugün plaj olan yere iki yüz yataklı devlet hastanesi yapıyordu. Bir temelini atmış, attırabilseydik, bir temelini attırabilseydik, bugün biz o hastanenin sahibiydik. Yok öyle değildir diyen varsa şahitli ispatlı bunları söylerim. Telefonda ağlattılar beni. Rahmetli Mehmet Gözaçan o günün belediye meclis üyelerine oranın projesine destek verin diye meclisten geçsin diye talimat verdi. Benim seçtiğim belediye başkanı, benim seçtiğim meclis üyeleri Besatut'u satmadı. Bu Beşikdüzü'nün önünü açma projesidir. Bu Beşikdüzü için bir hizmettir. Beşikdüzü'ne gelecek olan belki de en büyük yatırımlardan birisiydi o hastane olayı. Ha, ama olmadı. İşte on dört sene sonra veya on iki sene sonra niye geldim buraya? Bunlar için geldim. Uhde kaldı içimde bunlar. Uhde. Uhdenin ne olduğunu biliyor musunuz? Gece yatağa, yastığa başı koyduğun zaman ORHAN BIÇAKÇIOĞLU sen ne yaptın? Bunu bunu. Ne yapamadın? Şunları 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 yapamadım diye yatıyorum ben on iki senedir. Onun için geldim. Cenab-ı Allah her zaman şunu söyler. Hayırlısıysa bizi o koltuklara nasip eylesin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Biz orada biz orada çalışacaksak, iyi hizmet, hayırlı hizmet yapacaksak bizi o koltuklara nasip eylesin. Ve hiç kimse, hiç kimse bir oy var deyin, ağız tadını bozmaz. Ben bu işin hakkını veririm diyorum. Bana inanın, elli yedi yaşında olmama rağmen o hırsı taşıyorum. O uhdeyi içimde her zaman yaşıyorum. Bozduğum keyfi, bırak, geride bıraktığım, Ankara'da bıraktığım düzeni bilseniz, sen kafayı mı yedin dersiniz. Evet, ben bu Beşikdüzü için kafayı yedim. Hakkınızı helal edin. Başınızı ağrıttım. Bu hırsı taşıyorum. Allah'a emanet.
Telgraf çektiler. Dediler ki biz seni tanıyoruz. Gazetelerde de ne yapacağını söylüyorsun. İnşallah başarırsın da bizim gibi millet gurbete çıkmak zorunda kalmaz. Kalmaz. Beşikdüzü'nde iş bulur. Beşikdüzü'nde aş bulur dedi. Bana bu Beşikdüzü'ndeki, ben de zannettim ki para mara isteyecekler benden. Aynen öyle diyorlar. Bize Allah diyor, inşallah diyor mutlaka başarırsın ve bu projelerini gerçekleştirirsin diyor. İşte soy isimleri Yaylı, Zihni, Yılmaz, ee, Dilli, Yolcu, Menteşe. Bunlar bu Beşikdüzü'nün çocukları. Beşikdüzü'nün çocukları. Dedim ki kendi kendime, ulan ne iyi etmişsin de buraya gitmişsin, bu, bu mücadelenin içerisine girmişsin Orhan Bıçakçıoğlu dedim ya. Hadise bu. Hadise bu.
Yeni bir dünya içine lele, yeni bir dünya içine lele. Verdik omuz omuza, gönül gönüle, verdik omuz omuza, gönül gönüle. İnandık Hakka, güvendik halka, inandık Hakka, güvendik halka. Sana da bir yer var geniş bu halka, sana da bir yer var geniş bu halka. İnandık Hakka, güvendik halka, inandık Hakka, güvendik halka. Sana da bir yer var geniş bu halka, sana da bir yer var geniş bu halka.